Evet, merhaba arkadaşlar. İlk önce attığınız yorumlar için sizlere teşekkür ederim. Ee, sizlerin bugün şimdi sorularını cevaplayacağım. Demişsiniz ki adın ne? Arkadaşlar benim adım Eylül. Kaça gidiyorsun? Arkadaşlar ben dördüncü sınıfı bitirmek üzereyim. Takipçilerini ne kadar seviyorsun? Arkadaşlar sizi çok seviyorum. YouTube'a neden başladın? Arkadaşlar ben videolarım beğenilsin, abonem artsın ve insanlar eğlensin, gülsün diye YouTube kanalı açtım. Blackpink'te bias'ın ne? Arkadaşlar zaten bunu biliyorsunuz. Lisa. Pamuk Prenses mi Kül Kedisi mi? Kül Kedisi. Joker mi Harley Quinn mi? Harley Quinn. Kardeşin mi dostun mu? Kardeşim. Lisa mı Jennie mi? Lisa. Evet. Siyah mı pembe mi? Pembe. Gül mü papatya mı? Papatya. Blackpink'te konsere gitmek mi? Bir gününü geçirmek mi? Arkadaşlar ben Blackpink'le bir günümü kesinlikle geçirmek isterdim. Özellikle de Lisa'yla. Yani böyle Lisa böyle çok yani merak ediyorum arkadaşlar Blackpink yani. Büyüyünce de hayalim onları görmek. Neyse geçelim öbür soruya. Kore'de Korece öğrenip Blackpink'le takılmak mı? Blackpink'in üyesi olmak mı? Arkadaşlar Blackpink'in üyesi olmak. Bir günde konsere kanser olup ölmek mi? Korona olup ölmek mi? Ay ölmemek mi? Pardon arkadaşlar. Korona olup ölmemek. Bu soruyu zaten cevaplamıştım. Adın ne? Eylül arkadaşlar. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben on yaşındayım. B T S'de bias'in kim? Yani favorin kim? Arkadaşlar benim favorim Jimin. En sevdiğin ders fen bilimleri arkadaşlar. En sevdiğin renk lila. Uğurlu sayım beş arkadaşlar benim. Gerçekten de uğur getiriyor bana. Çok seviyorum o yüzden. Hiç yani vazgeçemeyeceğim ben uğurlu sayımın beş olmasına. Evet, en sevdiğin kanal B T S Army ve Ponçik. Lisa Angel yani kendim. <laughs> Jennie Angel. En sevdiğin yemek makarna. B T S'yi nasıl tanıdım? Blackpink sayesinde tanıdım. Kendinde beğendiğin şey ne? Temiz kalpli ve sevgi dolu biriyim. Arkadaşlar ben o huyumu çok seviyorum. Çiğ köfte mi içli köfte mi? Çiğ köfte. Havuz mu deniz mi? Havuz. Anneannen mi babaannen mi? Arkadaşlar siz de ikisi dersiniz. Yani ikisi de dersiniz herhalde. Pizza mı hamburger mi? Pizza. Kola mı Fanta mı? Kola. Kola Zero mu? Normal kola mı? Normal kola. Tek Lisa mı? Lisa'sız diğer üyeler mi? Lisa. Kaç yaşındasın? on. Evet arkadaşlar sorularınızı cevapladım. Soru cevap iki videosu geldiğinde sorularınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.